Yeniden merhaba. Evet, biraz önce özgüven eksikliğinden bahsettik. Neler varsa kendinizde özgüven eksikliği olduğunu düşünebilirsiniz. Ve şimdi de özgüven eksikliğini nasıl giderebiliriz? Neler yapabiliriz? Onlardan biraz bahsedelim bu videomuzda da. Evet, öncelikle biraz önce de bahsettiğim gibi kişinin şu anda etkileyen, kişiyi etkileyen algılar geçmişte bu algının nasıl oluştuğunu bulmaya çalışıyoruz. Bu bir farkındalıktır. Kişinin kendi farkındalığına ulaşması için yaptığımız bir takım terapi şekilleri var ve bunu yaparak kişinin aslında evet şu anda böyle düşünüyorsun, bununla beraber sen bu değilsin. Bunu böyle düşünüyor olmanı gerektirecek algının zaman içerisinde oluşma süreçlerinde, kendi filtrelerin oluşma zamanlarında sen bunu bir yerlerden öğrendin. Düşünsene şu anda evet belki sen Türkiye'nin herhangi bir şehrinde doğdun ya da dünyanın başka bir yerinde doğdun. Fakat ne bileyim işte Amerika'da doğmuş bir insan olsaydın farklı hissedecektin, farklı düşünecektin, farklı algılar geliştirecektin ya da ne bileyim Japonya'da doğmuş bir insan olsaydın farklı algılar geliştirecektin, dünyayı farklı şekilde algılayacaktın. Mesela yurt dışından bir danışanım var, bir ülke, şimdi adını söylemeyeceğim hangi ülke olduğunu ama orada mesela temizlikle alakalı hiçbir kavram yokmuş. Yani çok işte hiçbir şekilde sadece yılda bir gün bir bayramları varmış, bir dönem, bir bayram dönemleri varmış ve o zaman temizlik yaparlarmış evlerine. Mesela düşünsenize biz Türkler aman Allah'ım elimizde devamlı bir şey, özellikle biz bayanlar devamlı temizleme. Çünkü bizde de nedir? Biz annelerimizden öyle gördük çünkü. Annelerimizden her şey <laughs> şeyken, yolundayken bile işte temizlemeyi öğrendik. Ne bileyim işte bir misafir gelirdi bazen eve. Daha misafir destur bismillah oturdu. Mesela anneler ne yaparlar? Kaş göz işaretleri, işte o su bu su, şunu ver, şöyle yap, böyle yap gibi hemen bir biz de böyle tetikte bir şekilde beklerdik. Mesela algımız o şekilde gelişti. Ama yurt dışında başka bir ülkedeki başka bir insan, bakın temizlikten bahsediyoruz. Onlarda hiç öyle bir şey yok. Algılarında böyle bir şey yok. O zaman <clears throat> bize göre doğru olan bir şey başka birisi için yanlış olabilir. Başka bir kültürde, başka bir ülkede yanlış olabilir. Aynı zamanda onların doğru kabul ettiği şeyin de biz bu kültürde, bu toplumda yanlış kabul edebiliriz.
Öyleyse demek ki <clears throat> oluşan algılarımız da temel gerçekliğimiz değil. O yüzden bu algıları değiştirdiğimizde, dünyaya bakış açımızı değiştirdiğimizde, yeni bir algı, yeni bir filtreler uyguladığımızda daha aklı yatkın, daha akla yatkın, daha kullanılabilir, daha fonksiyonel şeyler geliştirdiğimizde kişinin de kendi hayatı, hayatla olan serüveni, alışverişi daha da kolaylaşmakta, kendine olan bakışı da değişmekte. Ve öncelikle özgüven eksikliğinde aslında ne görüyoruz? Bireyler kendilerini sevmiyorlar. Mesela düşünsenize, yani kendinle alakalı algın burada çok önemli. Kendinle ilgili ne düşünüyorsun? Kendine merhamet ediyor musun? Bu kadar çok sevilmeyi beklerken, takdir edilmeyi beklerken kendini takdir ediyor musun ve seviyor musun? Ya bugün hava çok güzel. Öncelikle mesela ben danışanlarıma da seanslarda derim ki ya şöyle bir önce bir kendine bir sarıl, bir kendini sev, bir takdir et. Yaptığın onca güzel şey varken devamlı yapamadıklarına bakmak sana ne kazandırıyor? Bunun sana ne faydası olabilir? Neler yaptın? Kendinle alakalı önce bir olumlu yanlarını keşfet. Hatta bunların bir listesini yap. Bu yaşına gelene kadar neleri çok güzel yaptın, neleri biraz daha güzel yaptın, neleri normal şekilde güzel yaptın, neleri yaptın, bazı şeyleri de tam şu anda gerçekleştiremedin. Bunları yazabilirsin. Öncelikle pozitifleri yaz. Daha sonra da kendinle alakalı iç konuşmalarını fark et. Self sabotajcılarını fark et. Sabotajcı devamlı konuşur çünkü. Sen ne yaparsan yap, sabotajcı onu beğenmez. Bugün A dersin, A'yı yaparsın ama sabotajcı yine senin o A'yı iyi yapmadığını neden B yapmadın der. Yarın B yaparsın, bu sefer der ki neden C'den yapmadın. O yüzden bu her zaman mümkündür. <laughs> Bunu belki de çok mükemmelliyetçi ebeveynlerimiz böyle yapmış olabilir ya da bir takım toplumsal normlarla yaşamış ebeveynlerimiz bize bunu böyle geliştirmiş olabilirler. Bunun o zaman yaptıkları şeyin doğru olduğunu düşünüyor olabilirler. O yüzden bir zaman sonra artık her konuda takdir almamız gerekmediğini de söylememiz lazım. Herkes bizi onaylamak zorunda da değil. Önemli olan asıl bizim tarafımızdan kendimizi onaylayıp onaylamadığımız. Bir tane reklam var. Mesela en büyük eleştirmeni diyor, memnun etmem gerekir diyor. Kendimi diyor mesela. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Aslında insan artık Belli konularda belli bir tavır geliştirmeli, bir duruş geliştirmeli. Doğrusuyla yanlışıyla kabulde olmalı. Evet, geliştirilebilen yanlarım, gelişmiş yanlarım, geliştirmeye açık yanlarım deyip oradan yürümeye devam etmeli. Ve bu yüzden de yazma çalışmalarını bu anlamda çok önemsiyorum. Neymiş efendim? İç olumsuz konuşmalarımızı tek tek yazıyoruz. Kendimize ne söylüyoruz? Olumlu yanlarımızı yazıyoruz ve artı görünüşümüze ve giyimimize, duruşumuza önem göstermemiz gerekiyor. Çünkü beden dilinin de bu anlamda çok önemi var özgüvenle alakalı. Nedir? Bazen kendimizi çok daha güzel hissettiğimizde ne yaparız? O gün biraz daha böyle iyiyizdir. İşte kendimizi iyi hissetmediğimizde de daha böyle enerjimiz de düşüktür. O zaman demek ki biraz daha kendimize yine bir önem verelim. Hobiler edinelim, sevdiğimiz, ilgi duyduğumuz alanlar vardır. Bakın yine hobiler edinmek de kendi içsel enerjimizle alakalı bir şey ve yine kendimize yaptığımız bir şey. <clears throat> Ve hedef belirlemek. Yani hedefsiz bir insanın bir şeyi değiştirmek için gerek kalmaz ki o zaman. Reha Muhtar ne derdi? Acı var mı? Acı. Eğer acı yoksa, kendinden zaten çok memnunsan bir şeyi değiştirmek için harekete geçmenin bir anlamı yok. O yüzden kendimize bir hedef belirleyelim. Evet, önce kendi farkındalığımıza ulaşalım. Evet, bir algısal bir süreçte yaşamış olduğumuz zaman diliminde bunları düşünmüş olabiliriz. Bununla birlikte bundan 5 yıl sonra, 2 yıl sonra, 10 yıl sonra nerede olmak istiyoruz? Nasıl bir kişi olmak istiyoruz? Kendimizi nasıl görüyoruz? O yüzden bu kendimizi nasıl gördüğümüzü de imgeleyelim. O halin içine olmuş gibi davranalım. Mesela çok özgüvenli bir sen, hayatla barışık, kendiyle barışık bir sen nasıl olurdun? O sen nasıl hissederdi? Nasıl duygulanırdı? Neler düşünürdü? Hangi duygulara sahip olurdu ve nasıl hareket ederdi? Nasıl yürürdü? Nasıl konuşurdu? O yüzden mesela bu özgüven çalışmalarında yine danışanlarımdan istediğim bir şey, onlarla yaptığımız bir şey, ayna karşısına geç, kendi gözlerinin içine bak ve ne kadar değerli olduğunu söyle. Evet, şu anda zaman zaman özgüvensiz hissediyor olabilirim. Bununla birlikte ben hayatta kendini gerçekleştirmiş bir birey olmayı seçiyorum. Kendi farkındalığına erişmiş, özgüvenli, Kendiyle ve bütün doğayla, dünyayla, diğer insanlarla, evrenle barışık bir insan olmayı seçiyorum şeklinde bunu 21 gün boyunca gözlerinin içine bakarak söyleyebilirsin. Önce senin inanman gerek. Ne yapmak istediğini önce senin inanman, senin buna karar vermen gerek. Sonra da eylem adımlarını oluşturman gerek. O yolun üzerinde eylem adımlarını gerçekleştirirken zaten kendinle alakalı diğer konulara çok da fazla takılmayacaksın. Sabahları kalktığı zaman bir hedefi olan insan çok daha rahat. Evet, çünkü hedef demek geliştirilebilir şeyler de olması demek. Yoksa hiçbir hedefimiz yoksa sadece dır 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 vır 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 bizimle beraber düşünen olumsuz düşüncelerimizle baş başayız. Oysa hedefleri olan bir beyin nasıl yapabilirim sorusunu kendine soran bir beyindir. O yüzden size kendinizle barışık, dünyayla barışık güzel bir gün diliyorum. Özgüvenimiz her zaman için gereksiz bir özgüvenden bahsetmiyorum. Tavan yapmış bir özgüvenden, egodan bahsetmiyorum. İçsel barışık, kendimizle barışık, kendimizi sevdiğimiz, tüm varlığı sevdiğimiz bir özgüvenden, sevgi dolu güzel bir enerjiden bahsediyorum. Evet, bu anlamda güzel bir pazar diliyorum hepimize. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi pazarlar.